Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'ndan dolayı.
Benim şehitlerimin kanıyla bu cumhuriyet kurulsun.
Gaziantep'teki otuz Ağustos törenine Hamas liderinin resminin asılmasına tepki gösteren gaziler töreni terk etti. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bu pankart neyin nesi? Atatürk'ün yerine bu pankart niye asılıyor?
Gelsin bu pankart
Çelenklerin sunumu. Gaziantep Valiliği Çelengi.
İsmail Bey ne oldu?
Bu cumhuriyetle meydana geldi. Bu cumhuriyet gazilerimizin, kahramanlıklarımızın güç birliğiyle meydana geldi. Bugün otuz Ağustos'un yüz ikinci yıl dönümü. Bu pankart neyin nesi arkadaş? Bu burada Atatürk'ün pankartını yerine bu pankart niçin asılıyor? Protokola
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.